Hoş! Tyson dur. Tyson beyaz horozu tutuyor. Tyson dur. Hoş! Bozo Keş'in yanına geldi arkadaşlar. Ya Tyson Bozo'ya çok zıt. Tamam tamam. Yalnız Keş Bozo'yu tanıyor arkadaşlar. Seviyor Bozo'yu. Şş, tamam. O bizim Bozo'muz. Ya Tyson hiç sevmiyor Bozo'yu. Babasından çok zıt. Şş, susun, susun, susun. Lan, sus. Zamanında Bozo'yu Keş'e çok çektirdi arkadaşlar. Yavruken Keş'i sevmiyordu pek. Keş de şimdi büyüdü ya arkadaşlar, onu tolere gösteriyor yani. Keş gerçekten karakterli bir köpek ya. Bak Keş bizim Bozo. Bunu sev, tamam mı? Tyson dur. Babasına zıt düştü bu tarafta ya. Ne yapacağını şaşırıyor. O taraftan geliyor şimdi. Yani sıyırıp gelmek istiyor. Boyundaki tasmaya sıyırmak istiyor. Keşke yavruken arkadaşlar Bozo çok zıttı. Ondan sonra ekeleştikçe böyle Bozo'yu artık tolere edebiliyor. Onunla hiç uğraşmıyor. Ama Tyson'ın böyle gençliğinin verdiği bir heyecanla babasını sevmiyor yani. Gençken köpekler genelde Bozo'yu sevmiyorlar. Bozo. Bozom, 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 bozom. Çünkü Bozo çok huysuz bir köpek. Bozo o kadar huysuz bir köpek ki aslında. Bilemezsiniz yani. O da çok yavrular boğuyordu. Neler yapıyordu neler yani. Yavrular o yüzden de Bozo'ya zıtlar. Eş sus. Sakın sakın. Bozo'ya hiç dokunmak yok. Bozo artık dokunulmazlığı ilan etti. <laughs> Tyson. Niye öyle zıtsın babana? Bozo. İşte nasıl kıskanıyor. Keş. Keş. Mesela Tyson da böyle zincire vuruyor ya arkadaşlar. Başka bir köpek olsun, Bozo'yla mesela boğuşsun, direkt gider o diğer köpek tutar yani, biliyor bu evin köpeği olduğunu mesela. Ama babasının olduğunu bilmiyor herhalde. Bozo. Tyson. Ya kurt yaşlanınca böyle köpeklerin maskarası olur. Keş çok güzel tolerans gösteriyor arkadaşlar. Geçen sene mesela hiç tolere etmiyordu Bozo'yu. Bozo kendini demek ki rakip olarak görüyor o zaman. Ama şu anda demek ki rakip olarak görmüyor. O da biliyor ki Bozo çöktü gitti. Bozo'ya hiç karışmıyor. Bu kadar da karakterlisin oğlum. Allah'tan arkadaşlar güzel bağlamışım. Çözülmüyor. Çözülse zarar verirler Bozo'ya. Tyson. Şşt. Terbiyesizlik yapma. Geç. Dur. Dur oğlum. Dur. Yaşlı kurda karışmayın. Onun dokunmazlığı var. İkinizi de döverim bak ona göre. Size söylüyorum.
Baba yorgun. Baba yalnız. Bozo. Bozo Bey, Bozo Bey. Gördün mü oğlunu? Bak gözün arkada kalmasın. Senin yerine geliyorlar. Aslanım benim. Çok güzel yavrular verdin bize. Teşekkür ederiz. Bu kerata arkadaşlar bizim tavukları çalmaya gelmiş. Aa, bizim tavukları da Boyka'ya vurdular. Ne oluyor orada ya? Geç dur. Dur geç dur. Geç karışma sen. Geç karışma. Geç dur. Geç dur. Geç. Şşt, durun siz. Karışmayın. Size ne oluyor? Tyson bak orada horozlar dövüşüyor. Geç dur. Karışmayın. Siz karışmayın. Şşt. Bakın arkadaşlar onun komşunun horozu olduğunu bildiği için Tyson Boyka'yı tutuyor yani. Bakın onları ayırmaya çalışıyor dövüştükleri için. Yani zannediyor ki bizim tavukların içine bir saldırı geldi. Bu köpeklerimiz gerçekten çok duygulular. Şşt, karışma. Dur keş. Ne oluyor size ya? Hoş. Tyson dur. Tyson beyaz horozu tutacak. Tyson dur. Hay. Tamam sen tutamazsın. Zaten Boyka'yla dövüşüyor. Sen karışma. Böyle bir şey görmedim ya. Bakın kendi evinin horozu olduğunu biliyor. Hoş hoş hoş. Tyson dur. Boyka gel. İşler karıştı. Boyka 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 Boyka. Kendi evinin horozu olduğunu bildiği için arkadaşlar Boyka'dan yana oluyorlar. Keratalar Boyka'yı bile sahiplendi ya. Boyka beyaz horozu kaçırdı hemen arkadaşlar. Baba Bozo da orada. Bozo! Ama şu anki var ya bu duygularımı hiç anlatamam arkadaşlar. Kendi evinin horozunu, tavuğunu bile tanıyor bu keratalar. Özellikle Tyson. Yani o beyaz horoz orada bir eline geçirse var ya sıkıp bırakacak. Ben bunu birisine anlatsam belki de inanmaz arkadaşlar. Kimse buna inanmaz. Ama bakın bizim hayvanlarımız böyle de karakterli hayvanlar. Yani böyle yüzde, gözde, tiple falan olacak işler değil. Karakter başka bir olay. Fizik bambaşka bir olay. Boykamız da 2 dakikada onu nakavt etti ama bizim tavukları da çaldı götürdü kerata komşunun horozu. <laughs> Şimdi Boyka'yı içe atacağım. Güneşlensin diye bırakıyorum. Burada da tavuk grubunu görünce hemen geldi buraya. Ama Tyson'ın şu hareketlerini takdir ediyorum ya. Tyson olsun, Keş olsun. Yani biliyorlar kendi evinin hayvanı ya. Keş'i arı ısırdı. Şimdi Boyka'yı alıp Tyson'ın yanına götüreceğim. Boyka gel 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 gel. Boyka gel, Boyka gel. Boyka. Boyka. Boyka gel gel. Boyka. Tyson'a dua et. <laughs> Tavuklar sana daldı, horozlar sana daldı. Boyka. Boyka. Bakın Boyka benimle konuşuyor. Boyka.
Boyka. Boyka gel gel gel. Tyson'la Boyka iyice alışsınlar. Tyson. Yavaşça hareket et ki Boyka korkmasın. Ama bizim Boyka'mız dur. Şşt. Şımarma dur. Dur dur. Şşt. Dur. Şımarma. İkiniz de birbirinizin kokusunu alışın. Dur. Şşt. Dur. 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 Bak bizim Boyka'mız. Dur. Şşt. Dur. Boyka'ya bak. Bakın arkadaşlar, Tyson beyaz horoza ne yapıyor? Beyaz horoz dedim, onun oraya yaklaşmıştı. Artık onu gözüne kestirdi. Göz hep onu da bir eline geçirse sonu kötü beyaz horozun. Yeni kameramız için arkadaşlar tripod da aldım. Gayet güzel bir tripod. Şöyle burada su ayarı falan da var, yani dengesini güzel kurabiliriz. Bununla yazın çok güzel işler yapacağız kurt belgeseli tarzında. Şimdi bununla birkaç tane görüntü çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir de bu yaz arkadaşlar arı da alabilirim. Bizim yaylamızda çünkü bayağı bir çiçek var. Karakovan bal üretmeyi düşünüyorum. Onun yanı sıra da belgesel çekimleri yapmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı bir ekipmanlarımız geldi. İnşallah bu önümüzdeki yaz ayı çok iyi olacak bizim için. Yani bu mevsimi çok iyi değerlendireceğiz. Şimdi birkaç tane çekim yapalım kamerayla. Bakalım nasıl görüntü kalitesi. Masum'u aldım arkadaşlar, bu keçimiz tekeye geldi. Ve Masum'un oğlu bunlar çiftleşti. Bakın şu kulakları uzun olan alacalı var ya. Şu Masum'un oğlunun yanındaki değil, bunun önündeki. Boynuzsuz olan. Ve Masum'un oğlu bunlar eşleşti. Seneye bunların yavruları olacak. Masum şu anda yaylada. Bunları da Masum için almıştım ama Öyle olmadı. Bunlarla Mahsun'un oğlu çiftleşti. Bakın şu alacalı da satın almıştım. Bakalım bunların yavrusu nasıl olacak. Gerçekten merak ediyorum. Bunların 5 ay sonra yavrular olacak. Bakalım nasıl olacak. Kime niyet, kime kısmet. Kuzuları böyle bir önce tarlasına saldım. Böyle 5-10 tane tarla var arkadaşlar. Burada kuzuları böyle ara ara otarıyorum. Çünkü çok her zaman buraya bırakırsak hayvanlar şişerler. O yüzden ara ara buralara salıyoruz. Zaten evimiz hemen şurası. O yüzden köpekleri getirmiyorum. Kuzuları ben de akşama kadar burada otarıyorum. Akşam oldu arkadaşlar. Kuzuları biraz da pancara getirdim. Biraz da burada pancar yiyecekler. Şöyle pancarlar söküldüğü için yaprakları biraz solmuş. Yapraklarını kesmişler. Bu yapraklar çok iyi yarıyor arkadaşlar. Yaşken biraz hayvanları ishal ettiriyor ama şu anda mükemmel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.